Büyük Plan kanalından herkese selamlar. Beyaz Saray Sözcüsü Karine Jean-Pierre, Kudüs'teki kutsal mekanlarla ilgili mevcut statükoyu tehlikeye atan herhangi bir tek taraflı eylemin kabul edilemez olduğunu söyledi. Sözcü Jean-Pierre, düzenlediği günlük basın toplantısında gazetecilerin sorularını yanıtladı. Jean-Pierre, İsrail'in aşırı sağcı Ulusal Güvenlik Bakanı Itamar Ben-Gvir'in Mescid-i Aksa'ya düzenlediği baskına ilişkin kendisine yöneltilen soruya, Amerika Birleşik Devletleri'nin Kudüs'teki kutsal mekanlarla ilgili mevcut statükonun korunması konusunda net olduğu yanıtını verdi. Jean-Pierre, mevcut statükoyu tehlikeye atabilecek herhangi bir tek taraflı eylem kabul edilemez. Bu konuda kararlı ve oldukça net olmaya devam edeceğiz, şeklinde konuştu. Dış politikayla ilgili soruları da yanıtlayan Jean-Pierre, Amerika Birleşik Devletleri yönetiminin stratejik hedeflerine ulaşmak için çalışmaya devam edeceğini, bu kapsamda Rusya karşısında Ukrayna'yı sahada, sonuna kadar desteklemeye devam edeceklerinin altını çizdi. İzlediğiniz için teşekkür eder, güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.